Merhaba arkadaşlar, sıfırdan başlayan Aktif Geometri kitabının arkadaşlar ikinci ünitenin kırk bir ile elli bir, kırk bir ve ellinci sayfalar arasındaki soruları beraber çözeceğiz. yirmi birinci sorudayız arkadaşlar. Sorumuz şöyle diyor. Şekildeki yastığın üzerindeki üçgen motifinde verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar alfayı arıyoruz. Bakın bu ikisi birbirine eşit ise, bak şu açılar, bu kenarlar birbirine eşit olduğuna göre bu alttaki açılar birbirine eşit olmalı. kırk bir ise burası da kırk bir derecedir. Peki oluşan bu üçgenin iç açıları toplamına baktığımızda alfa artı kırk bir artı kırk bir eşittir. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan eşittir yüz seksene. Alfa artı seksen iki eşittir yüz seksen. E, artı seksen iki karşıya eksi geçer. Alfayı buradan yüz seksen eksi seksen iki yani alfayı doksan sekiz derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru yirmi ikiye geldiğimizde A B C üçgenine verilenlere göre alfa kaç derecedir diyor. Bakın yine bir ikizkenar üçgenimiz var elimizde. Bunlar birbirine eşit verilmiş arkadaşlar. Bunlar birbirine eşitse bu açılar da birbirine eşit olmalıdır. Bu A açısı alfa ise C açısı da yine alfadır. A B C üçgeninin iç açılarını yazacak olursak yetmiş iki artı alfa artı alfa eşittir yüz seksen. iki alfa eşittir yüz seksen eksi yetmiş iki. iki alfa eşittir yüz sekiz. Eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde alfayı buradan elli dört derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru yirmi üçe geldiğimizde arkadaşlar yine bir üçgen vermiş. A B C üçgende verilenlere göre B A D alfa açısı kaç derecedir diye bize soruyor. Öncelikle arkadaşlar bakın burada bir eşitlik var. Şu iki kenar birbirine eşit verilmiş. B D ile B C birbirine eşit verilmiş. O zaman ben bu açıyı x desem bu açı da yine x olur. D B C üçgenin iç açılarını yazdığımızda yetmiş artı x artı x eşittir yüz seksendir. yetmiş artı iki x eşittir yüz seksen olur. yetmişi karşıya eksi olarak attığımızda iki x eşittir yüz seksen eksi yetmiş. Yani iki x eşittir yüz on. Eşittir her tarafını ikiye böldüğümüzde x'i buradan elli beş derece olarak bulabiliyoruz. Demek ki burası elli beş derece, burası da yine elli beş derece. Buradan arkadaşlar A B C üçgenin iç açıları toplamından yola çıkabiliriz. Ya da bir dış açı, yani bu açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Yani elli beş eşittir alfa artı otuzdur diyeceğiz. otuzu karşıya eksi olarak attığımızda elli beş eksi otuz eşittir alfadan. Alfayı buradan arkadaşlar yirmi beş derece olarak bulabiliyoruz. Soruda bizden alfa istendiği için cevabımız yirmi beş dereceye eşittir diyebiliyoruz.
Soru yirmi dörde geldiğimizde ise arkadaşlar, soru yirmi dörde geldiğimizde B D eşittir D C, o da eşittir A C. Daha sonra A B C açısı yirmi beş derece olarak verilmiş. Buna göre alfa açısı kaç derecedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın eşitlikler var. Bu eşitliklerden yola çıkarak alfayı bulmaya çalışacağız. Öncelikle D B ile D C birbirine eşit olduğuna göre burası yirmi beş derece ise burası da o zaman yine yirmi beş derecedir. Bir dış açı, bakın bu dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. yirmi beş ile yirmi beşi topladığımızda burası o zaman elli derecedir. Peki alfayı arıyoruz arkadaşlar. Alfayı arıyoruz. Burada da bir eşitlik olduğunu görüyoruz. Bakın şu eşitliği tekrar dikkat edelim. Burada da A C ile D C birbirine eşit. Burası elli ise burası da ellidir. Üçgenin iç açıları toplamına baktığımızda arkadaşlar elli artı elli artı alfa eşittir yüz seksendir. Buradan yüz artı alfa eşittir yüz seksenden alfayı buradan seksen derece olarak bulabiliyoruz. Bizden istediği alfanın ölçüsünü sevgili arkadaşlar. Geldik sevgili arkadaşlar yirmi beşinci sorumuza. A B C üçgende verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Yine bakın eşitlikler var. Yine bu kenar B D A D'ye eşit verilmiş. B D A D eşitse otuz beş ise burası da yine otuz beş derecedir. Benzer şekilde A E de E C'ye eşit verilmiş. yirmi beş ise burası da yine yirmi beş derecedir arkadaşlar. Burası yirmi beş derecedir. Peki devamında arkadaşlar büyük üçgene baktığımızda büyük üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olmalı. B açısı otuz beş derece, C açısı yirmi beş derece, A açısı üç açının birleşiminden oluşuyor arkadaşlar. Yani otuz beş artı alfa artı yirmi beş derece, hepsinin toplamı yüz seksen derece olmalıdır. otuz beş, otuz beş, yetmiş, yirmi beş, yirmi beş, elli artı alfa eşittir yüz seksen. yetmiş artı elli yüz yirmi karşı eksi geçerse alfa eşittir yüz seksen eksi yüz yirmi. Alfayı buradan altmış derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. yirmi altıncı örneğe geldiğimizde yine benzer bir örnek arkadaşlar. Eşitliklerden faydalanarak cevaba ulaşmaya çalışacağız. Nasıl bir benzerlik var? Nasıl bir e, eşitlikler var arkadaşlar? Bakın E A E B'ye eşit olduğuna göre burası yirmi dört derece ise burası da yine yirmi dört derecedir. Daha sonrasında arkadaşlar daha sonrasında D A'nın değeri D C'ye eşitse otuz sekiz ise burası da yine otuz sekiz derecedir.
Sevgili arkadaşlar, üçgenin iç açıları toplamından yola çıkmamız gerekiyor. A B C üçgeninin iç açıları toplamına baktığımızda C açısı otuz sekiz derece, B açısı yirmi dört derece, A açısı otuz sekiz artı alfa artı yirmi dört derece. Bunların hepsinin toplamı yüz seksen derece eşit olmalı. otuz sekiz, otuz sekiz, yetmiş altı, yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz artı alfa eşittir yüz seksen. yetmiş altı ile kırk sekizi topladığımızda yetmiş, kırk, yüz on, yüz on sekiz, yüz yirmi dört artı alfa eşittir yüz seksendir. Alfanın değeri yüz seksen eksi yüz yirmi dört. Alfayı buradan elli altı derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. yirmi yedinci örneğimize geldiğimizde arkadaşlar yine ikizkenar üçgen örneklerimiz var arkadaşlar. A B C üçgende verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruluyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, A B'nin değeri A C'ye eşit verilmiş. O zaman bura alfa ise burası da yine alfadır. Benzer şekilde D A'nın değeri D C'ye eşit verilmiş. Alfa ise burada yine alfa olmalıdır bu eşitliklerden faydalanarak. A B C üçgenin iç açıları toplamına baktığımızda B açısı alfa, C açısı alfa, A açısı ise kırk beş artı alfa eşittir yüz seksen arkadaşlar. Buradan üç alfa artı kırk beş eşittir yüz seksendir. kırk beş karşı eksi geçer. üç alfa eşittir yüz seksen eksi kırk beş. üç alfanın değeri yüz otuz beştir. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde yüz otuz beş bölü üçten alfayı kırk beş derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, soru yirmi sekize devam ediyoruz. A B C üçgeninde alfa kaç derecedir diye soruluyor bize. Alfayı bulmak için adım adım ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle şuraya odaklanalım. Şurası arkadaşlar. Bir dış açı burası arkadaşlar. Kendisine eşit komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Yani kırk altı artı yirmi sekize eşit olacak. Bu ikisini topladığımızda altmış, yetmiş dört derece olur burası arkadaşlar. Burası yetmiş dört derece. Bakın burada bir ikizkenarlık var. C E'nin değeri C D'ye eşitse yetmiş dört ise burası da yine yetmiş dört derece olması gerekir diyoruz. Buradan arkadaşlar bakın burada bir eşitlik daha var. Orayı da farklı renkle görelim. C A'nın C A kenarı C E kenarına eşit olduğundan burası X olsa burası da yine X olur diyeceğiz. Peki şurada arkadaşlar bir doğru açı oluştu. Bu doğru açıya göre buranın toplamı yüz seksen derece olmalıdır. Yani yirmi sekiz artı yetmiş dört artı X eşit olacak ne arkadaşlar? yüz seksen. yirmi sekiz ile yetmiş dördü topladığımızda yüz iki yapacak. yüz iki artı X eşittir yüz seksen ise X'in değeri buradan yetmiş sekiz derece olur. Bakın burası yetmiş sekiz derece. Burası da yine yetmiş sekiz derece arkadaşlar. Peki A E C üçgeninin iç açıları toplamına bakmamız gerekirse bunun iç açıları toplamı yüz seksen derece olmalıdır. Hangi açılar var arkadaşlar burada? yetmiş sekiz derece var. yetmiş sekiz derece var. Bir de alfa var. Eşit olacak kaç arkadaşlar bu? yüz seksene. yetmiş sekiz yetmiş sekiz arkadaşlar yüz elli altı artı alfa eşittir yüz seksen. Alfanın değeri buradan yüz seksen eksi yüz elli altı yani yirmi dört derecedir diyeceğiz alfanın ölçüsü için sevgili arkadaşlar. Soru yirmi dokuza geldiğimizde A B C üçgende verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Yine bu alfayı arıyoruz arkadaşlar. Eşitlikler var. Arkadaşlar bir üçgende bir doğru, bakın A D doğrusu hem açıortay hem de kenarortaysa bu ancak ikizkenar bir üçgende vardır arkadaşlar. Bakın bunlar birbirine eşittir. İkizkenar üçgende böyle bir özellik varsa burası aynı zamanda yüksekliktir. İkizkenar üçgende bir doğru yükseklikse kenarortaydır, açıortaydır özelliğini kullanarak arkadaşlar bu eşitlikleri yazmış olduk. Peki bu durumda sevgili arkadaşlar kırk dokuz ise ikizkenar üçgen olduğu için C açısı da yine kırk dokuz derecedir. Alfa ise burası da yine alfadır. Peki büyük üçgenden gidebiliriz. Herhangi bir küçük üçgenden de yola çıkabiliriz. Hepsi doğru arkadaşlar. Geometride bir sorunun birden fazla soru çözümü, birden fazla yol olabilir arkadaşlar. Bakın şuradan gidelim. Şu, şu üçgenden A D C üçgeninden gidelim. doksan derece var. Alfa var. kırk dokuz var. Eşitmiş kaça? yüz seksene. yüz otuz dokuz artı alfa eşittir yüz seksendir. Buradan alfanın değeri yüz seksen eksi yüz otuz dokuz. Alfayı buradan kırk bir derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru otuz bire geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar yine eşitlikler verilmiş bize. C E eşittir E, E B, D B eşittir A C, E D dik B C verilmiş. B A C açısı altmış dört derece. Buna göre alfa kaç derecedir? Bakın bir doğru var. Bu doğru. Yükseklik, diklik var daha doğrusu. Ve bu C B'yi iki eşit parçaya ayırmış. Arkadaşlar bu az önceki bahsettiğimiz özelliğe uygun. Fakat bir üçgenin içerisinde değil bu doğru. Bunu bir üçgenin içerisine alabilmek adına burada C ile D'yi birbiriyle birleştiriyoruz. Burayı birleştirdiğimizde oluşan C D B üçgeni için bakıyorum. C D B üçgeni için. Arkadaşlar bu doğru yükseklik ve kenarortay olmuş. O zaman aynı zamanda burası açıortaydır. Aynı zamanda bu da bir ikizkenar üçgendir. Bakın bu eşitlik olduğu için bu eşitliği ben buraya da yazabiliyorum sevgili arkadaşlar. Peki buradan yola çıkarak Burada C A uzunluğu ile C D uzunlukları birbirine eşit olduğundan altmış dört ise burası da altmış dört derecedir arkadaşlar. Devamında ben bu açıya buraya arkadaşlar burasına ben x diyeyim. Buraya ben x diyeyim arkadaşlar. Burası da yine x olur. Doğru açı bunun toplamı yüz seksen derece olmalıdır. altmış dört artı x artı x eşittir yüz seksen derecedir. Buradan iki x eşittir yüz seksen eksi altmış dört. iki x'in değeri arkadaşlar yüz on altıdır. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i buradan elli sekiz derece buluruz. Demek ki burası elli sekiz derece. Burası da yine elli sekiz derece. Daha sonraki aşamada arkadaşlar E D B üçgenine odaklanalım. E D B üçgenine odaklanalım. Bu üçgenin bir açısı doksan derece, bir açısını elli sekiz bulduk, bir açısı alfa. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağından doksan, doksan artı elli sekiz artı alfa eşittir yüz seksen olmalıdır. doksan artı elli sekiz arkadaşlar yüz kırk sekiz artı alfa eşittir yüz seksenden alfayı otuz iki derece olarak bulabiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, soruda bizden alfa istemediği için cevabımız otuz iki dereceye eşittir diyebiliyoruz. Soru arkadaşlar otuz bire geldiğimizde A B C üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre alfa kaç derecedir? Bu üçgen eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgense bunun bütün kenarları birbirine eşittir. Hatta bütün kenarları altmış derecedir. Bu durumda arkadaşlar burası altmış derece, burası altmış derece, burası da altmış derece olmalıdır. otuz sekiz var. O zaman altmış olması için buraya kaç derece kalır? yirmi iki derece kalır. Daha sonraki aşamada A C D üçgenine baktığımızda arkadaşlar, A D C üçgenine baktığımızda açılardan alfa var, yirmi iki var, altmış var. Toplamları bunların yüz seksen derece olmalıdır. Alfa artı seksen iki eşittir yüz seksen. Alfanın değeri yüz seksen eksi seksen iki yani doksan sekiz derece eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru otuz ikiye geldiğimizde ise arkadaşlar A B C üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Arkadaşlar bu bir dörtgen, üçgen değil, dikkat edin, üçgen işliyoruz ama bu bir dörtgen sorusu. Öncelikle bunu bir üçgen yapmak adına burayı böyle uzatıyorum. Peki burayı uzattığımda burada bir ikizkenarlık var arkadaşlar. Burası altmış derece ise buraya ben x x desem altmış artı x artı x'in toplamı yüz seksen olmalı. Buradan iki x eşittir altmış karşıya eksi geçerse yüz yirmi derece olur. ikiye böldüğümüzde x'i altmış buluruz. Demek ki bu da altmış.
Demek ki burası da altmış derece. Arkadaşlar üçü de altmış çıktığına göre bu bir ikizkenar değil de eşkenar üçgendir. O zaman bu kenar da buna eşittir diyebiliyoruz. Peki aşağıdaki üçgene geçtiğimizde yani B D C üçgenine baktığımızda şu iki kenar birbirine eşit olduğuna göre burası yetmiş derece ise burası da yetmiş derecedir. Ben şu kısma da Y diyeyim arkadaşlar. B D C üçgenin iç açıları toplamını yazdığımızda yetmiş artı yetmiş artı Y'nin değeri yüz seksendir. yüz kırk artı Y eşittir yüz seksendir. yüz kırkı karşıya eksi olarak attığımızda Y'nin değeri yüz seksen eksi yüz kırk, yani Y'nin değeri kırk derecedir. Burası kırk derece. Soruda bizden istediği alfa burası arkadaşlar. Alfa istiyor bizden. Alfa dediğimiz değer X ile Y'nin toplamıdır. Yani alfa eşittir altmış artı kırktan yüz dereceye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru otuz üçe geldiğimizde ise yukarıdaki üçgen şeklinde kitaplıkta verilen açılara göre B F eşittir F C ise alfa kaç derecedir? B F eşittir F C verilmiş arkadaşlar. Peki bu nasıl bir üçgen? Dik üçgen. Dik üçgenin dik kenarının karşısında kenarortay, yani kenarlar birbirine eşitse arkadaşlar burada muhteşem üçlü vardı. Neydi muhteşem üçlü? Hemen şurada hatırlatayım arkadaşlar. Dik üçgende böyle bir eşitlik varsa bu da üçüncü de buraya eşit olmak zorundaydı. O yüzden bu da buraya eşittir diyebiliyoruz. Peki bu da buraya eşit olduğunda A F C üçgenine odaklandığımızda arkadaşlar, A F C üçgenine odaklandığımızda bu kenar ile bu kenar birbirine eşitse burası otuz sekiz ise burası da otuz sekiz derecedir. Bir dış açı, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Alfa eşittir otuz sekiz artı otuz sekiz. Alfayı buradan yetmiş altı derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, soru otuz dörtte devam ediyoruz. A B C üçgende verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar muhteşem üçlüyü bir hatırlayalım. Muhteşem üçlüde burası dikse ve kenarortay indirmişse üçüncü de buna eşit olmak zorundadır diyorduk. Peki bu üçü birbirine eşit verilmiş soruda demek ki burası dik olmalıdır diye tersten gidersek burası diktir diyebiliyoruz. Bu durumda A B C üçgeninin iç açıları toplamına baktığımızda doksan artı alfa artı otuz altının değeri yüz seksendir. doksan artı otuz altı yüz yirmi altı artı alfa eşittir yüz seksen dereceden. Alfanın değeri yüz seksen eksi yüz yirmi altı, yani alfayı buradan altmış, elli dört özür dilerim elli dört derece olarak alfaya bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru otuz beşe geldiğimizde ise A B C üçgeninde B A D doğrusal. Bakın burası doğrusalmış arkadaşlar. Doğrusal.
Bir açı verilmiş otuz derece, C açısı otuz derece arkadaşlar. X ile Y'nin toplamı yüz yetmiş derece ise Y kaç derecedir diyor. Şimdi önce yazalım. X artı Y eşittir yüz yetmiş verilmiş. Bir dış açı, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti. Bu durumda X eşittir Y artı otuzdur. Peki X gördüğüm her yere Y artı otuz yazabilir miyim burada arkadaşlar? Y artı otuz artı Y eşittir yüz yetmiş derece. iki Y eşittir otuz karşıya eksi geçerse yüz kırk derece. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde Y'yi buradan yetmiş beş derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru arkadaşlar, soru otuz altıya geldiğimizde A B C üçgeninde yüz yirmi altı derece verilmiş. Buna göre alfa açısı kaç derecedir diye bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar burası doğru açı. Doğru açı. Bu ikisinin toplamı yüz seksen derece olması gerekir diyoruz. Peki B C A üçgeni ya da A B C üçgeninde B C değeri B A değerine eşit ise buraya ben x desem burası da x olmalıdır. Burada yüz yirmi altı ile x'in toplamı yüz yirmi altı ile x'in toplamı yüz seksen olmalıdır. X'i buradan yüz seksen eksi yüz yirmi altı, yani x'i buradan elli dört derece buluyoruz. Burası elli dört derece. Eşit olduğu için burası da yine elli dört derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti. Alfanın değeri bu durumda elli dört ile elli dördün toplamı. Alfanın değerini buradan yüz sekiz derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. otuz yedinci soruya geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, bakın bu ikisi birbirine eşit verilmiş. Bu ikisi de birbirine eşit verilmiş arkadaşlar. Buna göre alfa kaç derecedir diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Peki ben buraya x diyeyim, buraya x diyeyim, bir buraya y diyeyim, buraya y diyeyim arkadaşlar. Büyük üçgene baktığımızda büyük üçgenin iç açılarında iki x var, iki y var, altmış altı var. Bunların toplamı yüz seksen derece olmalıdır. Düzenlediğimizde iki x artı iki y'nin değeri altmış altı karşıya eksi olarak geçtiğinde yüz yirmi, yüz on dört derecedir arkadaşlar. yüz on dört derece. İki parantezinde x artı y eşittir yüz on dört ise her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'in değerini buradan elli yedi olarak x artı y'yi özür dilerim. X artı y'yi buradan elli dört derece olarak bulabiliyoruz. Peki bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti. Hangi üçgende? Bakın bu üçgende A E C üçgeni için bakıyorum. Alfanın değeri x artı y'ye eşit. X artı y'yi ne bulmuştuk? elli yedi. Bu durumda alfanın değeri elli yedi derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Soru otuz sekize geldiğimizde ise aşağıdaki verilenlere göre B A C alfa kaç derecedir diye bize soruluyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle E D C üçgeni için baktığımızda burası altmış iki, burası doksan. Bu açıyı bilmiyorum. Bu açıyı ben x diyeyim. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olması gerektiğinden x artı altmış iki artı burası dik olduğu için doksan derece eşittir yüz seksene. X artı yüz elli iki eşittir yüz seksendir. Buradan x eşittir yirmi sekiz olarak bulabiliyoruz. Burası yirmi sekiz derece. Peki büyük üçgene geldiğimizde ise A B C üçgenin iç açılarına baktığımızda alfa artı doksan artı yirmi sekizin değeri yüz seksendir. Buradan alfa artı yüz on sekiz eşittir yüz seksenden. Alfayı buradan altmış iki derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru otuz dokuza geldiğimizde ise bakın arkadaşlar üç tane eşitlik verilmiş. üç tane eşitlik var. Bu üç eşitlik nerede vardı? Bu üç eşitliği görünce aklımıza direkt ne gelecek? Muhteşem üçlü gelecek. Böyle bir eşitlik varsa muhteşem üçlü ancak diklikte olduğu için burası doksan derece olmalıdır. O yüzden buraya ben ne yazıyorum? doksan derece yazıyorum arkadaşlar. Büyük üçgenin iç açılarına baktığımızda doksan derece var. otuz derece var. Alfa var. Bunların toplamı yüz seksen derece olmalıdır. yüz yirmi artı alfa eşittir yüz seksen ise yüz yirmiyi karşıya eksi olarak attığımızda alfa eşittir yüz seksen eksi yüz yirmi, yani alfa altmış derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulama bölümümüzün son örneğindeyiz. Arkadaşlar yine eşitlikler verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir diye bize soruluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada böyle bir eşitlik var. Böyle bir eşitlik var arkadaşlar. Ben bu açıya x desem bu açıda x olur. Bu durumda yirmi artı x artı x eşittir yüz seksen derece. iki x eşittir yüz altmış derece. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i buradan seksen derece ve seksen derece bulabiliyoruz. Peki devamında arkadaşlar bakın bu A C ile C B birbirine eşit verilmiş. Burası alfa artı yirmi ise burası da yine alfa artı yirmi derecedir. Büyük üçgene baktığımızda iç açıları toplamı için A açısı alfa artı yirmi, B açısı alfa artı yirmi, C açısı ise seksen burada, on da burada var. Hatta tek tek yazayım, seksen artı on diyeyim. Eşittir iç açıları toplamına, yani yüz seksene. Baktığımızda alfa alfa iki alfa yirmi, yirmi, seksen, on, yirmi, yirmi, kırk, seksen daha yüz yirmi, on daha yüz otuz eşittir yüz seksene. Buradan iki alfa eşittir yüz seksen eksi yüz otuz. iki alfa eşittir elli derece. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde alfayı buradan yirmi beş derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bugün, e, bugün de sonuna gelmiş olduk. İkinci ünitemizin uygulama bölümü sorularını da çözmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.